Selam canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahve falı, tarot, genel katina bakmak istiyorum. Size katina ile ilgili ufak tiyolar vereceğim bugün. Umarım güzel bir video olur. Takip etmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Şimdi arkadaşlar videoları çok uzun, bazen çok uzun tutacağım, bazen çok kısa tutacağım ki sıkılmayın. Bugün biraz aşk açılımı, genel bir bakım yapalım istedim. Bir de kahve fincanı kapatmıştım sizin niyetinize, yani kahve falı kapattım. Şimdi bir saniye. Şimdi arkadaşlar tek yapmanız gereken, bu videodan uyumlanmak istiyorsanız lütfen bakın aşağıda abone olun, kaydedin, yorumları yorumlar yapın. Yani yorumlar kısmında bol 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 yorum yapmanızı ve bu hafta yine yayınlara devam edeceğim. Ee, onu söylemek istedim. Onun dışında desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Genel olarak kolektif bir açılım yapacağım. O yüzden size bugün aldığım desteden de biraz bahsetmek istiyorum. Aslında Katina destem vardı fakat bu bir tık, bir tık daha basit. Bu sanırım biraz detay ve ağır olandan. Şimdi sizinle güzel bir açılım yapacağız. Öyle umut ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunu öncelikle bir karıştıralım. Bu arada arkadaşlar tercih diyelim, tercihte açıkta kaldınız. Ek tercihe kalanlar. Mesela ben ek tercihe kaldım. O yüzden şu an aslında açıkta kalmadım. Allah bana bir şans daha verdi. Bu yüzden tekrar bir şans, yani şansımı kullanacağım. Bu yüzden de tekrar bir tercih yapacağım. Onun yanı sıra arkadaşlar açıktan okuyorum ben artık. Yani artık bir öğrenci sayılırım. Yani pazartesi ya da salı günü okul kaydımı yapıp kitaplarımı alacağım. Defterlerimi aldım. Size isterseniz gösteririm onları da videonun sonuna doğru. Bu şekilde söylemek istedim arkadaşlar. Bunu yeni aldım. Bakın Katina falı e, Evangelia Vorenis şeyden aldım. Kırmızı Kedi'den. Kırmızı Kedi'den aldım. Bu şekilde söylemek istedim. <coughs> Bunlardan aldığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama kesin BİM'den, A yüz bir'den, Barış Gross'tan almışımdır. Bakın. Bunu da arkadaşlar dünden önceki gün dışarı çıkmıştım. Ben genelde akşamları dışarı çıkıyorum. Çünkü hoşuma gidiyor akşam dışarı çıkmak. Ama tabii ki de vakitlice eve geliyorum. Hani merak edenler varsa söyleyeyim dedim. Şimdi sekiz, bazen sekizde çıkıyorum, bazen sekiz buçuk değişiyor. Kafama nasıl isterse onu yapıyorum. Biraz rahatıma düşkünüm. Bakın arkadaşlar simli maskara görüyor musunuz? Bunu bir videomda sizin için deneyeceğiz birlikte. Yani sürmek istiyorum. Çok merak ettim. Tabii bu bence gece makyajı için çok ideal. Yani günlük de sürebilirsiniz. Ama okula giderken liseye, üniversiteye bence abartılı olur. Şimdi arkadaşlar bunu biraz döndürelim.
Videolarımı kısa uzun tutacağım. Bugün birazcık, bugün konuşabilirsem bugün, bugün birazcık bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Katina falı nasıl bakılır, nasıl olur ben bilmiyormuşum. Öğreneceğiz birlikte. Şimdi bugün genel olarak bakacağım. Kahve falını çok uzun tutmayacağım. Zaten çok iyi bakamıyorum. Sadece isim çıkarsa gördüğüm kadarını söylemek istiyorum. Söylüyorum da. Burada arkadaşlar tarotu Arap Müslümanlar tarafından ortaya çıkmıştır. Çingeneler bunu Avrupa'ya yaymıştır. Bu yüzden tarot günah değildir. Tarot haram değildir. Tabii ki de dinimizde yazıyor olabilir ama herkes dinde özgürdür. Tırnak içinde bunu tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Size gelen doğrular sizde kalsın. İnsanlara sürekli bir şeyleri doğru yaptırtmaya çalışmayın. Teşekkürler. Sizleri seviyorum. Herkes inanıp inanmamak, sonuçta insanlar kaç yaşında, yani e, akılları var. Yani ben kimseyi zorlamıyorum. E dinde de zaten zorlama yok arkadaşlar ve ben de Müslümanım, bunu söyleyeyim. Özelden de bu arada bakımlarım var. Yurt içi yurt dışı bakımlarım var. Bana ulaşabilirsiniz. Dalga geçmek amaçlı sakın yazmayın. Gerçekten yayınlarım, TikTok, sosyal medyalarım arkadaşlar takip altında, takip ettiriyorum. Haberiniz olsun. Baktım beni sinir eden, rahatsız eden hesapları ekran görüntüsü alarak çıktısını alıyorum ve bir dosya şeklinde tutuyorum. Bilginize buradan duyurulur. Açık öğretimde de bu arada uluslararası ilişkiler okuyorum arkadaşlar. Ee, onun yanı sıra şimdi eğer olursa bir bölümden yine açık öğretim kaydı yapacağım. Çünkü okumanın yaşı yok. İstersem altmış seksen yaşına kadar okurum. Çünkü okumak kültürlenmek demektir, bilgilenmek demektir, ufkunuzun genişlemesi demektir. Bu yüzden arkadaşlar size işte yapamazsın, bu yaştan sonra okusan ne, okumasan ne diyenlere takma, takmayın. Çünkü onlar bir şeyde kaldıkları için sizlerin, onların aslında yap- yapmak istedikleri şey içinde ukde kaldığından dolayı sizin de içinizde ukde kalmasını istediklerinden dolayı sizi hayallerinizden vazgeçirmeye çalışıyorlar. Sakın kimseye aldırış etmeyin. Siz ne istiyorsanız o şekilde yapın derim ben. Şimdi arkadaşlar normalde ezan okunurken bakmıyordum ama bu seferlik beni mağdur görün. Bakacağız maalesef. O arkadaşlar bakın içiniz, mideniz yarılmış, kalbiniz yarılmış, derin derin duygulara dalmışsınız, derin derin düşünüyorsunuz. Yani içiniz paramparça olmuş aslında. Orada bakın ezan okunurken duanızı edin arkadaşlar, niyetlenin. Şimdi gördüğüm kadarıyla yine bir E harfi var. Sürekli karşımıza E harfi çıkıyor. Bu arada E, A, Z, P, I harfleri olan ve arkadaşlar sizin bir yılanınız var. Çok sakınmışsınız. Bakın insanları görüyor musunuz? Size arkalarını dönmüşler insanlar. Yani arkasını dönen bir ton insan olmuş. Fakat sizin bir sev-, sevdiğiniz ya da sev-, beğenmişsiniz, hoşlanmışsınız. Fakat bu kişi arkasını dönmüş ama şu anda siz ona artık eskisi kadar ilgi duymadığınız için birazcık kopmuş. Yani aslında takıntılılık peşinden koşmuşsunuz, yalvarmışsınız zamanında ama artık dediğim gibi ilgi alakanız biraz azalmış. Onun dışında değişik semboller çıkmış arkadaşlar. Şu an çok anlayamadığım için. Ve imzalık işleriniz olacak, kötü anlamda değil. Bu sefer kaza görmedim arkadaşlar. Yani her şeyiniz düzgün bir şekilde gidiyor. Ama yollarınız biraz kapı, kapalı. Yani açılır önümüzdeki günlerde. Dediğim gibi geniş omuzlu biri, küçük kafalı veya o zayıf olabilir. Çok uzun değil ya da böyle mahkemelik olaylarınız varsa ya da e, atıyorum boşanmadır, boşanacaksınız. Atıyorum bu alanda iş bulmak, çalışmak, okumak isteyenler de varsa kesinlikle olacak. Şimdi arkadaşlar su gibi olacak niyetiniz. Çok fazla dediğim gibi bilmiyorum. Yeni başladım bakmaya. Sadece isim görüyorum. Arkadaşlar böyle bir tane nine çıkmış. Nine, nine ne demek bilmiyorum. Hani kafalarında şapka olur. Böyle cadı mı desem. Hani büyü yapar ya cadı kazanı. Cadı olabilir. Yani belki size birisi büyü de yapmış olabilir. Ya da siz manifestler yapıyorsunuz. Yani aslında büyü yapmayın, manifest yapın, ritüeller yapın. Ee, o şekilde söyleyebilirim. İsminde E veya hmm, P, C, I harfleri de var. Bu kişilerle görüşmeniz olacak. İş başvurularınız varsa bir aya kadar oluyor arkadaşlar. Evet bakın yolunuz açılmış. Arabayla bir yolunuz var. Ee, aynı zamanda size dua eden birisi var. Bir camide gördüm. Bu arada haberiniz olsun. Cami ne demek bilmiyorum. Bunların anlamına bakıp size yazacağım arkadaşlar. Bu şekilde gördüm. Umarım uyumlanırsanız imzalı kişileriniz temiz. Boşanma konusuna gelin, gelecek olursak arkadaşlar Allah şöyle yapalım biraz daha. Şöyle masayı sileriz sonra. Biraz dursun. Şimdi bakın tertemiz oldu zaten. Bakalım görecek miyiz diye baktım bir şeyler.
<clears throat> Yani ok çıkmış. Siz böyle kendinizi korumaya almışsınız bazı şeylerden dolayı. Kuş, kümes hayvanlarından bir tanesi şu an aklıma gelmiyor arkadaşlar. Balıklarınız var, kaplumbağa, ev almak isteyenler varsa da ev alabilir. Bu şekilde söyleyebilirim. Daha sonra buna başka bir videoda tekrar bakarız. Şimdi arkadaşlar şunu bir sileyim. Şimdilik arkadaşlar bu şekilde silip elimi yıkayıp geleyim. Islak mendil çünkü burada yok. Şimdi hemen geliyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar biraz daha kahve içeyim. Şimdi önce bakalım tarot destesinden. Biraz ıslak oldu ama neyse. Şimdi bakalım genel durumun, durumlarınız nasıl, sizi neler bekliyor? <clears throat> Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi sekiz desteden açalım. Şimdi arkadaşlar bu kişi sizi stokluyor. Size bir stoklaması var. Merak, karar verme, bir bekleyiştesiniz. Size stokladığını, hayal kırıklığına uğrattığını, farkında olduğunu, fakat bu aralar biraz gelgitli olduğunu, aslında hem istiyor hem istemiyor, hem biraz korkuları var.
Yüksek egolu olan birisi bu kişi arkadaşlar ve sizi yalnız bırakmış egosundan dolayı ve sonrasında çok egolu olduğu için size adım atamadığı için şu sıralar sizi kaybettiğini düşünüyor. İsminde T ya da E harfi olan birisi Ekim ayları içerisinde ya da Şubat ayları içerisinde kesinlikle size bir adımda bulunacak. sekiz gün sekiz hafta sekiz ay içerisinde iş konusunda kararsızlığı artık bir kenara bırakmanızı söylüyor. Sizi izlediğiniz, stokladığını, hava yoluyla alakalı bir seyahatiniz, bir iletişiminiz, bir ulaşımınız olabilir. Tatil amaçlı bir yolculuk yapabilirsiniz. Seyahat anlamında olabilir, iş anlamında, eğitim anlamında bir yolunuz var. sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay, sekiz, sekizinci ay içerisinde. sekizinci ayın on sekizi, yirmi sekizi artık ay kaç çekiyorsa o şekilde alabilirsin. Onun dışında eğitim, öğretim, iş bulmak isteyenler kesinlikle Ekim, Kasım ayları içerisinde olacak. Ben de hem niyetlenmiş olacağım. Kesinlikle demek ki benim de olacak. Sizin de olacak. Güzel güzel düşünün arkadaşlar. Güzel düşünürseniz güzel olur. Sizi stokluyor bakın. İkiniz de karşılıklı olarak birbirinizi stokluyorsunuz. Belki fake hesaplar açıp birbirinizi deneyip işletmiş olabilirsiniz. Ya da işletenler <laughs> varsa e, tuzağınıza düşmüş olabilir. Onun yanı sıra kariyerde lidersiniz, akıllısınız, tuttuğunuzu koparan bir tavrınız var sevgili arkadaşlar. Eyvah, şu an bu ıslakmış. Bir saniye arkadaşlar. Ben pek peçete kullanmadığım için daha, daha doğrusu genelde arkadaşlar ıslak mendil kullanıyorum. Ama demek ki peçete almak gerekiyor. Onun yanı sıra T, E harflerinde dokuz gün dokuz hafta dokuz ay içinde Ekim Kasım ayları içinde görüşmeniz olacak. Sizi izliyor, hızlı değişimleriniz olacak. Bakın aşk anlamında beklenmedik haberlerin gelmesi, canlılık, bir hediye, bir sürpriz olacağını ve hızlı gelişmelerinizin olacağını ve kolay ilerleyeceğinizi söyleyebilirim. Artık sıkıntınız bitmiş. Taşınma olayı varsa taşınacaksınız ya da A harfi de olabilir. Bakın konuşamadım. T, E, A harfleri size geri dönüş yapacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın ben böyle bir deste aldım. Katina falı. Kitapçığı bu. Bir ara inceleyeceğiz. Bugün sadece aşk için üç kart çekeceğim. Güzelce karıştırmamızı söylüyor. Şimdi genelde üç yedi tarzında e, Katina için çekebiliyormuşuz arkadaşlar. Ben bunu yeni aldım. Bunu biliyorum ama bunu yeni aldığım için tam bilmiyorum. Bakacağız işte birlikte. Bakalım size ne söylemek istiyor kartlar.
Şimdi bakalım. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şimdi bu kişi aranızdaki üçüncü şahıslar artık çıkmış. Belki de yoktu, bilmiyorum. Ya da belki kendi sorunları var diye ya da eviyle alakalı sıkıntıları olabilir. Kendisiyle ilgili sıkıntıları olduğu için biraz bir dönem sizden uzaklaşmış. Ama sizinle yuva kurmak istiyor, mutlu bir ev hayatı istiyor. Belki evlilik, belki nişan, belki geleceğinde siz varsınız. Ama yine de gözü dışarıda üçüncü kişiler var. Sizi takip ediyor, düşünüyor diyebilirim. Şimdi anlamlarını isterseniz birlikte bir bakalım. Katina destesinin ev anlamı. Şimdi ev neredesin? yüz kırk bir. Şimdi ev destesine göre sevgili arkadaşlar bu kişi size dönüş yapacak. Dediğim gibi tekrar yer almaktan korkuyorsunuz, utangaç, çekingensiniz aynı zamanda. Şimdi ev anlamı zenginlik, bolca mal ve servetmiş arkadaşlar, şans, mutluluk ve çok fazla emek vermeye ve fedakarlığa e, tezahür, tezahür eder. Onun yanı sıra bakalım düz anlamı ne demek? Diğer kişi kartların yanında açıl-, açıldıysa iyi temiz kalpli komşuların veya arkadaşlarınızın olduğunun işaretidir. Ve aynı zamanda aile içindeki mutluluk ve iyi, iyiye yöneliktir her zaman. Ee, evdeki sorunların tamamen çözüleceğini ya da sizin aile kuracağınız, kendinize ait bir aile, bir ev, bir eş, bir çocuk olabilir. Bu şekilde söyleyebilirim. Aranızdan üçüncü kişiler çıkmış ama yine de isterseniz fareler ne demekmiş? Fareler kişiyi sembolize eden kartın yanında evet bu var. Onun yanı sıra senin kalbini çalmış, haksızlık yapmış ve senden hep bir şeyler eksiltmiş, anladın mı? Duygunu çalmış, kalbini çalmış. Yani her anlamda bir şeylerin eksilmiş. Yani zamanında harcamışsın, emek vermişsin, çabalamışsın. O şekilde söyleyebilirim. Yani illa her anlamda hırsızlık olduğunu düşünme. Yani aslında bu sizin alınan geri dönüyor demek burada, çünkü böyle, böyle yazıyor. Yalan söylemiş, kandırmış, yalanlar kol geziyor, haksızlığa uğramışsın.
Herkese dikkat et. Çevrene, ailene, yakın arkadaşlarına, kim olursa olsun kimse güvenme. Yani üzgünüm ama bu devirde artık hani bir söz var ya, annene babana bile güvenmeyeceksin. Gerçekten doğru. Onun dışında sizi çok kıskanıyor bu kişi. Gerçekten aranızda ya mesafe var, ya şehir mesafesi olabilir, ya yurt dışında, ya siz yurt dışındasınız ya da aynı yerde olabilirsiniz, konuşmuyor olabilirsiniz. Ama gelecek sekizi vadede bakın buraya yazdım. Özelden bakım yaptırmak isterseniz arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz yorumlardan. Ba-, e, telefon numaramı veririm. Yüz yüze görüşme yapmıyorum. Arkadaşlar pek sevmiyorum aslında normalde yüz yüze telefon görüşmesi yapmasını. Ben e, çok nadiren görüşme, görüşme yaparım görüntülü. Ama onun dışında illa ısrar ederseniz tabii ki de görüntülü bakım yaptırtabilirsiniz arkadaşlar. Yurt dışı, yurt içi artık bakımlarımız mevcuttur. Onun yanı sıra sevgili arkadaşlar dediklerim çıkar. dört yıldır neredeyse tarot bakıyorum. Kahve falına yeni başladım ama baktığım kişiler genelde memnun kaldıklarını söylediler. Umarım sizler de attığım videolardan uyumlanıp beğeniyorsunuzdur. Ben sadece bu kanalda resim, makyaj, tarot, A S M R yani tek bir şeyle sınırlı kalmak istemiyorum. Yarın bir gün ne olur bilemem. İlerler miyim, ilerlemez miyim? Ama beğenmiyorsanız da arkadaşlar lütfen saygı duyun. Bu benim işim şu anlık. Dediğim gibi sosyal medya var oldukça ben bunu yapacağım. Buradan tüm arkadaşlarıma, aileme, e, bu işi desteklemeyen kim varsa söylüyorum. Ben kötü bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. İnsanları kandırmak istesem karttaki tüm olumsuz şeyleri olumluya çevirip söylerim. Ve insanlar da zaten salak olmadığı için onlar da sırf zevkine baktırıyorlar. Yani kaç yaşında olurlarsa olsunlar, atıyorum elli yaşında baktıranlar var, kırk yaşına baktıranlar var. Bu insanlar salak değil arkadaşlar. Yani sırf yorum yapacaksınız, karşıdaki insanın motivasyonunu düşüreceksiniz diye lütfen yazmayın. Sevgiler, saygılar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin yanaklarından öpüyorum. Ee, saygılar, sevgiler. Umarım uyumlanırsınız. Uyumlan, uyumlanmadıklarınızı şutlayın gitsin. Bir de son olarak size değer verenle bir hayatınızı birleştirin, sevgili olun. Eğer sizin hmm, Herhangi bir şeyinize değer vermiyor, önemsemiyor ya da ayrıldıktan sonra hiçbir şekilde iletişim kurmuyorsa o insan sizi sevmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O yüzden zamanınızı size zaman ayıran insana zaman verin, değer verin. O insanı sevin. Sizi arayana şans verin. Teşekkürler. Bugünlük dersiniz benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hatta şey düşünüyorum arkadaşlar, biraz böyle edebiyat, şiir tarzında duygusal, romantizm katmayı düşünüyorum. Birazcık araştıracağım, biraz tarot bakmasını öğreneceğim. Artık şu anlık e, sıkıntılarım bitti. Sesimden de farkındaysanız enerjik geliyor artık, çok iyiyim, mükemmelim. Eski Bengü'ye geri döndük. Şimdi daha da iyi olacağım inşallah arkadaşlar. Ama ben şunu söyleyeyim bir de. Hani soranlar olursa ek tercihe kaldım diyelim. Olmazsa yine yapacak bir şey yok sevgili arkadaşlar. Ee, çünkü neden derseniz şu an kayıtlı olduğum bölüm var. dört yıllık lisans. Ondan sıkıntım kalmadı. Kendimi sağlama aldım. Bu şekilde rahatım. Kafam rahat. Siz de böyle yapabilirsiniz. Açıktan ve sınavsız ikinci üniversite var arkadaşlar bilginize. Bunlar hakkında bilgi vermemi istiyorsanız yoruma yazın. Görüşürüz. Burç videoları gelecek tekrardan. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.